Beşinci oyun alan ve bu oyun kazananı
Pancar şefim. Pancar krem, onda da ördek stok var.
Teşekkür ederiz Hakan.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık. Ve Ayaz. Buyurun Ayaz.
Şef altında...
Kalsın burada istersen sosu.
Tabii ki şefim.
Elinde kalmasın.
Şefim burada da anlatabilirim istiyorsanız. Şefim şu altında gördüğünüz hamur aslında onu daha e, tatlı patatesle normal patatesi önce püre haline getirip daha sonra isotla beraber karıştırıp daha sonra onu yuvarlak bir şekilde yaparak kızarttım şefim.
Aa, lan. Derin yağda.
Evet şefim ama yavaş ısıda şefim, yükselte yükselte. Ee, gördüğünüz üstünde şef lime'lı şey isotlu lime'larım var şef. O ekşiliği oradan alacaksınız. Aynı şekilde şef biberlerim ince ince kestiğim çıtır soğanım. Bunda da şefim e, ördeğin yağını alıp daha sonra soğutup onunla beraber bağladım şef. Özellikle kemikleri kaynadıktan sonra şef.
Neyi o bağladın? Neyi bağladın ama?
Şef bunu sosu, sosu bağlayarak.
Araba sos, sosun içine ne var?
Şef ördeğin kemikleri, bütün etleri onu çektire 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 o şekilde.
Sadece sebze falan yok. Sadece ördek.
Yok şef soğan var ekstradan yani. Evet şefim.
Soğanla ördeğin kemiği.
Ee, bu şekilde şef. O bu ekşiliği de şef şu lime'ları özellikle atmanızı istiyorum.
Bu ne abi? Şu.
Şefim o püre e, tatlı patatesle normal patatesi önce püre haline getirip daha sonra isotla beraber karıştırıp derin yağda yavaş yavaş pişirdim şefim. O şekilde afiyet olsun. Soğan çıtırım şef en üstte de.
Seviyorsun sen bu tarz iş yapmayı. Geçen gün pırasayla yapmışsın.
İnce işçiliği seviyorum şef. Dekor veriyor, tabağı tamamlayan önemli unsur bence şef. Şef o lime'lar, lime'larda da böyle acı gelecek ama hemen altından o ekşilik de lime'lı isotlarım var.
Alabilirsin.
Afiyet olsun şefim.
Evet arkadaşlar teşekkür ediyoruz.
Memnun muyuz şef?
Artık e, beşinci önlüğü vereceğiz. E, ördek ve isot kolay değil. Herkes elinden geleni yapmış. Bakacağız.
Tolga bir soru sordu. Kendi adıma cevap vereyim. Bir haricinde çok memnunum ben.
Evet aynı fikirdeyim.
Bir kişi haricinde değil mi?
Aynı fikirdeyim. Evet.
Yani gayet güzel tabaklar var.
Tabii ki, tabii ki.
İnşallah o ben.
İnşallah ben de o değilimdir.
Biri kesin benimdir.
Hayırlısı arkadaşlar.
<laughs> Sonucu.
Niye? Acaba?
Benim ördeğe baksana kanka. Benim ördeğe baksana. Şunu sen kanka şu. Geçer seviye değil mi o? İyi seviye kanka bence.
Aha. Güzel kanka.
Akar.
Baba valla herkes memnun.
Erim kaçıncı olur Beyza?
Kuman sonuncu olur dedi.
Memnun musun?
Ha. Isottan kek yaptım. Patates püresini isotu blend edip süzdüm. Patates püresini sütle tuttum. Sosa koydum.
Geliyor mu buram buram?
Isot mu? Tabii. Şey değil ama. Böyle yakacak bir acı da değil.
Ben şey diyorum. Sen Ayaz Sezer diyor.
Buyurun sizleri davet ediyoruz. Bravo! Çok teşekkür ederiz, beylerine sağlık. Biraz sonra sizin aranızda en başarılı tabak yapan haftanın beşinci altın önlük kazanacağız.
Aynı zamanlarda da takımlardan son önlük.
Bu gece en başarılı altıncı tabak yapan ve maalesef altın önlük kazanmak için bireysel şansı devam eden Erim.
Bravo.
Bravo Erim. Erim, söylediğimiz tek standardın altında kalan tabak seninki. Çünkü iki tane teknik hatan var. Hem göğüs fazla kurumuş hem de ciğerin içinde kırmızılık var. Ee, yaptığın aslında fikir çok güzel. O ciğer musun, e, ciğer daha doğrusu brulen e, çok güzel, iyi bir fikir. Daha önce Serkan Şef'in yaptığı gibi ama işte onu yapmakta bayağı bir ustalık istiyor. O ciğerin içinde kırmızılık kalmayacak. Ördek göğsünde biraz kurumuş, yoksa düzen olarak, görsel olarak diğer tabaklardan aşağı kalır bir tarafı yok.
Teşekkürler Erim. Yani artık senin şansı bireyselden devam edecek. Şimdiden başarılar.
Bravo. Eline sağlık.
Geldik. En başarılı beşinci tabak yapan Hakan, sensin.
Evet Hakan, e, kekin yani bir sponge kek değil, sert bir kek. E, ördek pişirmende bir tık da olsa sertlik var. Sosun iyi, püren iyi ama bu ikisinde sıkıntı var. Acayip boyutta değil ama senden daha ileride var.
Teşekkürler şefim. Başarılar.
Eline sağlık bro.
Teşekkürler Hakan.
Eline sağlık kardeş.
Bravo. Eline sağlık Hakan.
Sizin aranızda en lezzetli verdiğimiz ürünleri kullanarak tabak yapan Altın önlük kazanamayan Dilara, sense.
Dilara çok lezzetli bir tabak. Bibimbap zaten e, Asya'nın en lezzetli tabaklarından biri. Biraz daha ıslak olmalıydı. Özellikle dediğin de çok doğru. Her şeyin bir karıştırılması lazımdı.
Evet.
Ama o bibimbap'ta pek çok böyle turşulanmış sebzeler olur, farklı sebzeler olur. Karıştırdığın zaman hiç ağzına kuru pilav gelmez. Senin pilav oranın e, yemeğe göre biraz fazlaydı. Yani o kırıp da karıştırdığımızda daha ıslak, daha böyle hep beraber yiyebileceğimiz bir e, pilav gelmeliydi. Biraz daha sosu isterdi ona.
Anladım şef.
Ama karıştırınca gerçekten çok daha lezzetli oldu yani.
Lezzet olarak dediğimiz gibi bugün zaten kötü bir tabak yok.
Evet.
E, hatalı bir tabak da erim haricinde yok. Gayet lezzetli. Çok daha iyi üç tabak var.
Tamam. Teşekkürler şef.
Teşekkürler Dilara.
Eline sağlık.
Geldik, podyumdayız.
Hadi bismillah.
Bu oyunda şimdi birinci altın önlük kazandığa göre burada şey e, bronz diyebiliyoruz yani. Bronz kazananı altın önlükte alamayan ve bu oyunda üçüncüsü Tolga, sense.
Depar attın. Depar attın. Depar güzeldi. Yandaki o e, ördek ciğerini sakatatı kullanan tek yarışmacısın. Fakat onun içerisinden biz biraz daha böyle bir karamelize soğan vesaire isteriz. Bulgur bir tık diri. Biraz da sosunda tuz var. Fakat kafa yapısı sende aslında her zaman güzel. İşte buralarda artık zaten bunları konuşuyoruz. Altın önlük, All Star. Tabağın dizaynı güzel ama gerçek bizi sıkıntıya sokan şey bulgur ve o ciğer.
Bir de tuz, şeydeki
Af-
Bir de tuz tabii.
tuzla.
Afiyet olsun. Elinize sağlık.
Sosun tuzu. Ama Tolga tabakları geri geliyor.
Devam.
Umarız geç kalmamıştır bunlara başlamaya.
Devam, devam şef.
Bravo.
Bravo Tolga.
Ayaz ve Sezer, ellerine sağlık. Aslında iki farklı yolcu yapan yarışmacımız. Ayaz burada yanlış hatırlamıyorum ikinci defa iki iki kalıyorsa.
Evet şef.
Ben üçe kaldım bir kere. Üçüncü gittim. Bir kere kaldım.
Sezer de üç kalan ikinci defa.
İkinize teşekkür ederiz. Ellerine sağlık. Gerçekten iki tane lezzetli, düşünülmüş ve başarılı tabakları. Ve bu oyundan bu gece sizin aranızda daha başarılı tabak yaparak MasterChef Türkiye Altın Kupası'nda beşinci oyun alan ve bu oyun kazananı ve kazanan Ayaz!
Bravo! Bravo Ayaz! Harikasın. Ya, ya Rabbi şükür ya vallahi.
Evet, tavada pişirdiğin ördek iyi ama yufkanın içine sarmış olduğun ördek. Şimdi bu ördek ya konfi olmalı ya konfi olmalı şef düzeyinde.
Yes chef.
Ya bizim çok da böyle hani böyle bir şeyin arasına sarmıyorsak, e, işte o ördeği böyle bir şeyle lezzetlendirmediğimiz sürece haşlanmış tiftik ördek çok bu klasmanda seni yükseltmiyor.
Yes chef.
Diğer yerlerde açıkçası çok söyleyeceğimiz bir şey yok. Bizi bir tık rahatsız eden şey o hamurun içindeki ördeğin kuruluğu.
Yes chef.
Diğer tarafta ördek kesimin güzel. Sebzeleri kullanman güzel. Tarz bir tabak. Zaten bu aşamada ve bu seviyede iki yarışmacıda da bir hata yetiyor.
Ama e, gerçekten seni burada görmek bizi çok mutlu ediyor.
Bravo.
Daha zaman var. Artık bireysel olarak da yarışacaksınız.
İki etaplı.
Ellerine ve emeğinize sağlık.
İki etaplı oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Ve MasterChef Türkiye Altın Kupası'nda beşinci altın önlüğü giyen Ayaz! <laughs> Bravo.
Vallahi şükür ya.
Ellerine sağlık.
Destan.
Tebrik ediyorum.
Canım usta.
Başarılar dilerim.
Kardeş. Çok şükür altın önlüğü aldım artık. Üç gündür, dört gündür oradaki mücadelemi görüyorum. Ya ikinci oluyorum ya üçüncü oluyorum. Bugün zaten lahmacunda günün yemeği seçildi. Onun motivesiyle bu oyuna girerken yüksek motiveyle girdim ve bugün birinci oldum, beşinci olarak girdim. Çünkü diğer günler daha stresli geçecek. Son güne diğer günlere bırakmadığım için çok mutluyum. İlk sekizdeyim. İlk sekizde de hedefim yüksek. Hedefim bütün aileyi final gecesi oraya yığmak ve ilk adım başarılı, devam geliyoruz.
Buraya pek çok yarışmacı geliyor, yarışmacı gidiyor. Ben bir şef olarak burada geçirdiğim süre boyunca en gurur duyduğum yarışmacılardan biri sensin.
Teşekkürler şef, sağ olasın.
Tabii ailem varken bizim ne haddimize ama e, hem buradan sonra yaptıklarınla ama bir taraftan biz de işe duygusal olarak hepinizi çok seviyoruz ama bir de profesyonel bakıyoruz.
Estağfurullah şef.
Bak gidiyorsun buradan inanılmaz işler yapıyorsun. Kanatçılığın kitabını yazıyorsun tekrar Türkiye'de.
Teşekkürler şef.
İnanılmaz güzel işler yapıyorsun. Pek çok insana iş veriyorsun. Ama o sırada kendini geliştirmeye devam ediyorsun. İşte bu çok önemli. Bu bir şef karakteridir. Yani iki sene önce geldiğinden çok daha iyi olan yarışmacılardan birisin.
Teşekkürler şef.
Tabaklaman çok daha farklı. Zaten lezzet vardı. Ama tabaklaman, ürün kullanımların, ürün birleşimlerin, bunu yapan insanların kendini geliştirmiyor, geliştirecek zamanım yoktu desen eyvallah deriz. Adam zaten işleriyle uğraşıyor, bununla mı uğraşacak? Ama hem onu yapıp hem bunu yapabilmek gerçekten senin tutkunu ortaya koyuyor.
Bravo.
Seninle gurur duyuyoruz. Bravo.
Teşekkürler şef. Sağ olun. Teşekkürler şef.
Ha şöyle söyleyeyim sana, o bu kadar kısa zamanda bu, bu kadar ördeğin sosunu alıp hiç kokutmadan lezzetli bir sos bize verebilmek neredeyse mümkün değil.
Teşekkürler şef. Afiyet bal şeker olsun şef. O siz değerli şeflerimden bu güzel yorumları almak vallahi beni çok mutlu etti, gururlandırdı şef. Durmak yok, yola devam. İlk sekiz geliyorum şef. Devam. Görüşmek üzere.
Bravo Ayaz, bravo.
Teşekkürler.
Yarın son üç önlük ama artık takım oyun yok. Artık bireysel. Hepinizi başarılar.